Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, turizm sektörünün son durumunu Büyük Alanya Televizyonu'na anlattı.
Evet, Haziran ayı itibariyle <laughs> iç turizmde başlayan hareketlilik Temmuz ayının sonlarına doğru yabancı pazarlarında devreye girmesiyle öncelikle Ukrayna, İngiltere, sonrasında Almanya ve Rusya belirli bir hareket kazandı. Bu sene beklentilerimiz zaten işin geçmiş senelerde olduğu gibi olacağı şeklinde değildi. Ancak bir şekilde hareketlenmesi ve bizim bu işi düzgün bir şekilde götürebildiğimizin ortaya çıkması gerekiyordu ki bu süreç içerisinde yapmış olduğumuz uygulamalar, yani genelgeler ve güvenli, sağlıklı turizm sertifikasyon programları aslında hem dünyaya örnek oldu hem de ülkemizde gerçekleşen bu turizm hareketinin genel anlamıyla sorunsuz devam etmesine neden oldu ve şu anda baktığımızda da diğer rakip olarak addettiğimiz veyahut aynı şekilde hizmet veren diğer ülkelere rağmen açtıktan sonra hiç kapatmadan hala devam eden yegane ülkeyiz. Bu anlamda tüm kaynak pazarlar da, yani dünyadaki hem diğer ülkelere bu işi yapan diğer ülkelere hem bize misafir gönderen kaynak pazarlarına da kapanmamış durumdayız ve hala akış devam ediyor. Tabii ki bu bizim arzu ettiğimiz oranda değil. Antalya özelinde ve Alanya özelinde değerlendirdiğimiz zaman geçen seneye nazaran %80 bir gerileme söz konusu misafir sayısı anlamında söylüyorum. Tabii ki bu gelirlere de yansıdı ve tesislerimizin de başta da ifade ettiğimiz gibi %40'ı %50'si ancak açılabildi. Hatta belki o oranda bile açılamadı. Ama en azından açık olan tesislerimizde iş düzgün bir şekilde devam etti ve bunun esas önemi tabii ki bu süreç bir şekilde geçecek. Pandemi bütün dünyayı etkiledi. Bunun esas da önemi önümüzdeki sene, yani 2021 sezonunda biz diğer ülkelere nazaran bu işi bu şekilde götürmüş bir ülke olarak çok daha avantajlı bir konumdayız. Konumda da olacağız. Böyle de devam edecek. Bundan sonraki süreçte de mevcut düzenlemeler içerisinde oluşmuş olduğunu gördüğümüz olumsuzlukları, hataları, eksiklikleri de gidererek 2021 sezonuna çok daha sağlıklı bir şekilde, çok daha bunun üzerinde rakamlarla gireceğimize inanıyorum.
Sili ayrıca kamu kurumlarının ardından turistik işletmeleri de HES kodu zorunluluğu geldiğini belirterek süreç hakkında bilgi verdi.
Tabii ki HES kodu uygulaması biliyorsunuz Türk vatandaşlarının, yani Türkiye'de yaşayanların herkesin alması gereken bir kod ve bu kodla birlikte kamu kurum kuruluşları ya da işte bankalar özel alanlara girerken bu HES kodu numarasını vererek Olumsuzluk olup olmadığı noktasında tespitin akabinde işlemlerini gerçekleştirebiliyorlardı. Bugün itibariyle de bizde tatil yapacak olan misafirlerimizin, Türk vatandaşlarının HES kodu sorgulamasını gerçekleştireceğiz ve herhangi bir olumsuzluk olmadığı durumda onları otellerimize misafir olarak kabul edebileceğiz.
Döviz kurlarındaki artışa da değinen Başkan Sili, avro ve dolar arttığı zaman turizmci daha çok kazanıyor gibi bir algı var ama durum aslında öyle değil diyerek döviz kurlarındaki artışın sektöre etkisinden de bahsetti.
Bir kere bu konuda <clears throat> son derece yanlış bir algı var. Biz yurt dışıyla ve döviz bazında ağırlıklı olarak çalıştığımız için döviz kurlarının artması turizmcinin işine geliyor şeklinde, çok para kazanılıyor şeklinde bir algı var. Bunun tamamıyla yanlış olduğunun altını çizmek istiyorum. Şöyle bir örnekle, 2018 senesinde biliyorsunuz Ağustos sonu Eylül ayı itibariyle ciddi bir kur artışı söz konusuydu. Daha sonra hükümetin Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu çalışmalar çerçevesinde bu kur tekrar eski seviyelerine döndü. Ancak bu süreçte artmış olan girdi maliyetleri %40 oranında, 45 oranında gerilemedi ve artmaya da devam etti. Sonuçta bizler de turizmci olarak ve ticaret yaptığımız gerçeğinden hareketle stabil bir ortamın, istikrarlı bir ortamın, ekonomik anlamda bu şekilde dalgalanmaların olmadığı bir ortamın var olmasını hepimiz arzu ediyoruz. Böyle de olmak zorunda çünkü önümüzdeki dönemlerle alakalı olarak yapacağımız projeksiyonlarda neyin ne olacağını bilmeden yapmış olduğumuz projeksiyonların bize zarar getirdiğini her zaman gördük. Sonuçta hem ülkemizin menfaatleri açısından değerlendirdiğimizde hem de turizmci ve ticaret yapan bizler açısından değerlendirdiğimizde kurun bu şekilde dalgalanması ya da yükselmesi hiçbirimizin menfaatine değil.